RTÜK'ün verdiği ceza onaylandı. RTÜK'ün 2 hafta yayınını durdurduğu Kızıl Goncalar yerine 8 mini belgesel yayınlayacak arkadaşlar. RTÜK geçen hafta tarikat ve cemaatlerden gelen 31 bin şikayet üzerine Kızıl Goncalar dizisine 2 kez yayın durdurma ve 9 milyon TL idari para cezası vermişti. Kızıl Goncalar dizisini 8 ve 15 Ocak tarihlerinde RTÜK'ün toplumun milli ve manevi değerleri ilkesine aykırı yayın yaptığı gerekçesiyle yayını durduruldu. Bu akşam ve haftaya yayınlanmayacak olan dizinin 3. bölümü 22 Ocak Pazartesi seyirciyle buluşacak. Cemaatlerin örgütlenip RTÜK'e 31 bin şikayet yağdırdığı dizinin yerine bu akşam Fox'ta peş peşe kısa bölümlerden oluşan medya okur yazarlığı iki kez, Türkiye'nin doğal güzellikleri, su eksikliği, sıfır atık, hayatım tehlikede, obezite büyüyen salgın ve deprem sonrası ilk 6 saat belgeseller yayınlanacak arkadaşlar. 2 hafta maalesef ki anlayacağınız Kızıl Goncalar olmayacak. 2 haftalık süre sonrası arkadaşlar 3. bölümü 22 Ocak Pazartesi günü izleyebileceğiz. Ama maalesef ki 2 hafta beklemek zorunda kalacağız. Bu ceza hakkında sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? İlerleyen zamanlarda yine cezalar gelebilir arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi toplumda bazı izleyiciler bu diziye şikayetler yağdırmaya devam edecektir. Ama bence cezalar gerçekten gereksiz arkadaşlar. Çünkü her iki tarafı da burada bizleri eleştiriyor zaten. Sadece bir tarafı eleştirmiyor Kızıl Goncalar. Bu yandan bakmaları lazım bazı izleyicilerimizin. Sizlere olacakları ve son gelişmeleri anlatmaya devam edeceğim. Bu süreçte kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.